yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi beş Merkür ileri hareketine geçmek üzere durağan oluyor. Retro etkisi bir hafta daha sürecektir. Sonrasında iletişim daha kolaylaşacak. Anlaşma, sözleşmeler daha verimli olur. Elektronik e, malzeme alımı için de retro sonrasını beklemek en iyisi olacaktır. Sabah Ay Mars ile kare açı yapıyor. Ay Mars kare transiti tutkulu arzularınızı karşılamak için doyumsuz bir ihtiyaç verir. Ancak dinamizm ve başarılı olmak için mücadele ruhu sizi çabuk sinirlenen biri haline getirebilir. Kaynayan öfke, kızgınlık, sıkıntı ve duygusal patlamalar olarak yüzeye çıkabilir. Bilinçaltınızdaki düşünmeden hareket etme dürtüsü risk alma tehlikesini beraberinde getirir. İncinmekten veya zarar vermekten kaçınmak için ekstra dikkat gerekir. Ancak öfkeye tutunmak akıllıca değildir. Bu hızlı sıcak enerjiyle başa çıkmanın anahtarı duygularınızı kontrollü bir şekilde serbest bırakmaktır. Başkaları incinmiş duygularını sizinle paylaştığında aşırı savunmacı veya kaba olmaktan kaçının. Ancak bu kolay değildir. Bu nedenle de özellikle yakın ilişkilerde bir dereceye kadar duygusal rahatsızlık beklenmelidir. Size acı veren ya da kendinizi tehdit altında hissetmenize neden olan her neyse onunla yüzleşmek için cesaret gerekir. Öfke nöbetleri, kazalar, şiddet, kesikler veya yanıklar duygusal sorunlarınızla baş edemediğinizin işaretleridir. Öğlen Ay Merkür'le üçgen açı yapıyor. Ay Merkür üçgen transiti olayları daha net görmenizi sağlar. Duygusal ve sezgisel yanınız rasyonel düşünce süreçlerinizi dengeleyerek keskin algılama becerileri kazandıracaktır. Başkalarını kolayca e, okuyabilir ve herhangi bir durumu hızla değerlendirebilirsiniz. Sağlam muhakeme ve karar verme becerileri sağlamak için duygularınızla temas halindesiniz. Arkadaşlarınızla ve ailenizle sosyalleşmek normalden daha önemlidir. Daha samimi bağlar kurabilirsiniz. Bu da arkadaş edinmek ve yeni ilişkileri bir sonraki seviyeye taşımak için e, iyiye işarettir. Topluluk önünde konuşmak ve yazmak, duygu ve düşüncelerinizi paylaşmak ve her türlü iletişim için iyi bir zaman. E, ilişki sorunları veya bir danışmana e, görünmek gibi daha kişisel tartışmalar tercih edilir. Rüyalar ve anılar canlı ve bilgilendirici olmalıdır. Çocukluğunuz veya aile geçmişiniz hakkında bir şeyler öğrenebilirsiniz. Sezgisel veya psikik güçleriniz e, güçlenebilir. Genel olarak aile üyeleriyle veya kadınlarla yapacağınız görüşmeler uyumlu ve duygusal açıdan besleyici olacaktır.
Akşam Ay Jüpiter ile üçgen açı yapıyor. Ay Jüpiter üçgen transiti iyi duygular, mutluluk, duygusal gelişim ve kendini anlama getirir. Duygularınızı sevdiklerinizle paylaşmanızı kolaylaştırır. İyi ruh haliniz ve artan popülerliğiniz bu dönemi sosyalleşmek için mükemmel bir zaman haline getirecektir. Daha rahat bir tutum da bu dönemi eğlence ve dinlence için iyi bir zaman haline getirir. Daha yaratıcı ve sezgisel olacaksınız. Kehanet niteliğinde rüyalar veya hisler yaşayabilirsiniz. Meditasyon, din veya ruhani uygulamalar bilinçaltı yeteneklerinizin gelişmesine yardımcı olacak ve geleceğinize olan inancınızı artıracaktır. Duygusal rahatlık ve destek ailenizden ve arkadaşlarınızdan gelebilir veya birileri duygusal destek için size gelebilirler. Yakın ilişkileriniz açıklığınızdan ve dürüstlüğünüzden faydalanacaktır. Ee, yeni ilişkiler mümkündür. Karşılıklı saygı ve anlayış çok başarılı kişisel ve iş ortaklıklarına yol açabilir. Artan cömertlik ve ahlak bu dönemi kendinizden daha az şanslı olanlara yardım etmek için ideal bir zaman haline getiriyor. Siz de cömertliği kendinize çekebilir. Seçtiğiniz amaç için geniş bir destek kazanabilir. Etkili ve hatta ünlü kişilerin yardımını alabilirsiniz. Kamuoyundaki profiliniz kariyerinize yardımcı olabilecek bir yükseliş yaşayacak. Özellikle kadınlar, genellikle de belirli bir kadın hayatınıza güçlü bir şekilde etkileyecek. Ardından Ay Satürn ile kavuşum yapıyor. Ayın Satürn'le kavuşumu sizi mantıklı, gerçekçi, nostaljik ve kasvetli yapar. Sevdiklerinize, özellikle aile üyelerine, çocuklara, kadınlara ve size bağımlı olanlara karşı daha sorumlu hissetmenizi sağlar. E, hayatınızdaki yapılar istikrarlı ve güven, güvenliyse ev işlerine ve ailenize pratik yollarla bakmaya odaklanabilirsiniz. Bir kriz anında bile ne yapmanız gerektiğini sezgisel olarak bilirsiniz. Çabalarınız fark edilmese bile görevlerinizi yerine getirmek duygusal tatmin sağlayacaktır. Yakın ilişkiler duygusal olarak besleyici olacaktır ve paylaşılan sorumluluklar yerine getirilebilir. Ancak eğer hayatınız bir ilişki draması ya da ev veya işteki sorunlar nedeniyle istikrarsızsa bu duygusal olarak zorlayıcı bir dönem olabilir. Yine de bir sorumluluk duygusu hissedeceksiniz. Ancak bu suçluluk veya eleştiri yoluyla ortaya çıkabilir. Başkalarıyla duygusal bağ kurma çabalarınız reddedilebilir. Bu da daha derin yalnızlık ve savunmasızlık duygularına yol açabilir.
Duygularınız artık gerçek. Her şeyi daha derinden hissediyorsunuz. Ancak yaşam koşullarınızın duygularınızı etkilediği gibi bilinçaltınızda gerçekliğinizi etkileyebilir. Şimdi duygularınızın sorumluluğunu üstlenebilir ve yeni bir gerçeklik yaratabilirsiniz. Geçmiş hatalardan ders alın ve bilinçaltınızı yeniden programlayın. Ayın Satürn'le kavuşumu bilinçaltınızı daha olumlu bir çerçeveyle sıfırlayabilir. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Sevgiler.